3D yazılım şirketi kuruyorum Part 1. Bugün daha çok programlama işlerine baktım. Dilimleme programlayıcılarına, tasarım programlayıcılarına baktım. YouTube'dan birkaç video izledim, tam anlamadım. Bu konuda bir eksikliğim var. Ama zaten ilk gün olarak başka planlarım var. Öncelikle her şeyin başı gibi bir şirket adı bulmam lazım. Şirket adının yanında bir ChatGPT'ye belki logo gibi bir şey tasarlattırırım. Çünkü Instagram'dan, YouTube'dan ciddi video üretimine başlayacağım. Bir kullanıcı kitlesi lazım bana. Onun için de destekleyecek arkadaşlarımız, sizin gibi <laughs> arkadaşlarımız lazım. Ve şuna da emin değilim. Bu iş ne kadar ciddi olacak? Yani cidden 3-4 yazıcı alıp ciddi üretime başlayacak mıyım? Ya da bir yazıcı alıp bir ay sonra yaz bitince sıkılıp bırakacak mıyım? Ben de emin değilim. Şu an sermayem sınırlı. Bilgisayarım, kameram kaliteli değil. Işığı bile, şurada ışıklandırmayı bile kardeşimin telefonuyla yapıyoruz. İşte bugünlük haydi bismillah diye başlıyoruz. Bu ilk videom, ilk kaydım.